Entegrasyona başlamak için TokenX Connect uygulamasını açın. Sağ üstte bulunan sepet modu ikonuna tıklayın ve sepet ödemesini hemen al seçeneğini seçin. Daha sonra sağ üstte bulunan ikona tıklayın. Ekranda çıkan kare kodun fotoğrafını çekip destek ekibimizle paylaşın. Destek ekibimiz sizin için gerekli ayarları yapacaktır. Ayarlarınız yapıldıktan sonra Ayarlar, Entegrasyon, Beko sayfasını açın. Ekranda bulunan kısım bilgilerinize karşılık gelen ürünleri seçin ve kaydedin. Ayarlar, Ürünler sayfasından liste görünümü açın. Bu sayfada bütün ürünlerinizin K D V oranlarının tanımlı olduğundan emin olun. K D V oranlarını değiştirmek için iki defa tıklayıp K D V oranını ilgili ürüne yazabilirsiniz. Artık sipariş almaya hazırız. Yeni bir hesap oluşturalım ve içerisine ürünler ekleyelim. Ödeme al butonuna basalım ve P O S cihazımıza gönderelim. P O S cihazından artık bu şekilde ödeme alabilirsiniz.